Hakimlik sınavına girdiniz. Medeni usul hukukunu, medeni hukuku ve ceza hukukunu fullediniz. Ancak diğer dersler biraz kötü geldi ve bu nedenle de sınavı kazanamadınız. Ertesi sene şöyle gelen arkadaşlar var. Hocam benim medeni de, medeni usulde ve cezada sorunum yok. Ama işte ticaretim biraz kötü. Aslında senin bu derslerde sorunun olabilir. O sınavda fullemiş olman ömür boyu sana fulleme noktasında bir garanti vermez. Bazen bu sene ben medeni usulü fullemiştim, ertesi sene hocam dört yanlışım çıktı, nasıl oldu anlamadım diyen arkadaşlarla karşılaşıyoruz. İşte bu yüzden geçmiş sınavlarda ya da denemelerde yüksek yaptığın net senin için o dersi ömür boyu garantilemiyor. Ve o derslere de sanki kötü olduğun derslermiş gibi çalışmaya devam etmen ve mutlaka belki de onlardan daha fazla emek vermen gerekebilir. Unutmayın, hiçbir dersin neti garanti olarak cebinize girmez. Cepte diyemezsiniz. Geçen sene fullemiş olmanız bu sene de fulleyeceğiniz anlamına gelmez. Hatta geçen senenin dört katı çalışsanız bile bu sene iki yanlış yapabilirsiniz. O sınav o zamandı ve geride kaldı. Önümüzdeki sınav için bütün derslere aynı konsantrasyonla aynı şekilde devam etmelisiniz ve çalışmalısınız.